Yapmadığın yok yok annem be.
Neler yapmaktan hoşlanırsın diye söyledi. Ama yoğun olduğum için bunları yapmadım. Ama ona değer verdiğim için, önemli kıldığım için kendisine.
Meditasyon yapar mısın şu anda?
Yapayım mı?
Yap.
Ciddi mi?
Evet.
Tamam.
Yap. Dur. <laughs>
Yapayım mı?
Şimdi.
Ama meditasyon yapmak için açık bir hava olması lazım.
Sen hayal et. Açın klimaları.
<laughs> Şimdi açık bir havadayız ve açık bir havadayız.
Tamam.
Evet.
Yani her yerde bildiğiniz şey açık, yani sahilde oturuyoruz. Ay kıyafetim de çok uygun Esra abla.
Ya pamuk beni.
<laughs> Esra abla güldürmeyi yapamam ama. <laughs> Tamam, ciddiyiz, evet.
Tamam, ciddiyim. Herkes.
Bir dakika. Ben dünyanın en güzel kızıyım. Beni dünyadaki <laughs> herkes çok seviyor. Ama bir dakika. Dünyadaki herkes çok seviyor. Evren beni bağışlıyor. Etrafımdaki vampirlerden uzaklaşıyorum ve <laughs>
Vampir.
Neden? Neden uzaklaşıyorsun?
etrafımdaki vampirlerden ve bana negatif elektrik yükleyen insanlardan uzaklaşıyorum ve onları affediyorum.
Vampirler.
Ve bunları evrene gönderiyorum. Gibi devamı geliyor. Kendimi bağışlıyorum, kendimi seviyorum, kendimle ilgili hayattaki her şeyi kabul ediyorum ve onları sevgiyle karşılıyorum.
Tamam.
Tebrik ederim.
Ben size söyleyeyim. Sen çok şanslı bir adamsın. Evlendiğinde koltuk takımı almayın. Atın iki minder.
Evet.
Evet Esra abla. Zaten dün kendisi de belirtti Esra abla.
Ya Pamuk ya.
Benim için çok fazla dedi eşyan, oyun buyun.
Gerçekten rengarenk.
Yani maneviyat onun için çok önemli. Maddiyatın ya da maddenin hiçbir önemi yok onun hayatında. Zaten ben...
Komik buluyor musun onu?
Efendim?
Komik buluyor musun?
Çok buluyorum Esra abla. Özellikle telefonla konuşurken, mesajlaşırken falan. Yani o kadar eğlenceli ki bir anda bazen mesajlara geç cevap veriyor, bir şey oluyor ya da kızacağım. O an öyle bir şey söylüyor ki insanın kızası da gelmiyor artık. Tamamen yine gülmeye başlıyoruz falan, unutturup gidiyor. Böyle giderse zaten biz tartışamayacağız da kavga da edemeyeceğiz. Allah korusun zaten etmeyelim.
Maşallah.
Yani ben biraz daha ağırım, biraz daha böyle nasıl diyeyim? Pamuk'a göre daha ağır kaldığım için Pamuk da çok enerjik, çok işte neşeli ve işte çok eğlenceli bir insan olduğu için bence birbirimizi tamamlıyoruz tam anlamıyla.
Tamamlıyorlar, doğru.
Anne sen ne düşünüyorsun? 3 gündür aslında bu yolculuğu başlatan sensin.
Yani hep heyecan. Tarık sürekli telefon elinde, Pamuk'la konuşuyor.
Evet.
Yemek yemiyor.
Tarık mı yemek yemiyor?
Ha, yemek yemiyor.
Vallahi yemiyorum Esra abla.
Niye?
Dün bir birlikteyken yedik. O da Pamuk kendi ellerine beslediği için yedim. Onun dışında sabah kahvaltıya falan gidiyoruz mesela. Yiyemiyorum. Bilmiyorum neden.
Hani derler ya aşktan ağzıma lokma girmiyor.
Yani Aşktan.
Evet.
Ya, 3 gündür hep pamuk. Hep pamuk konuşuluyor.
Bir de birlikte spora başlayacağız. Yaz geliyor. Planlarımız var. İnşallah Allah nasip ederse.
Ben de 2 kilo verdim Esra abla bu 3 günde.
3 günde 2 kilo verdi.
<laughs> Evet. Tavsiye ederim arkadaşlar, gerçekten kilo vermenin sırrı aşk. Başka hiçbir şey değil.
Evet.
Gerçekten kilo veriliyor.
Evet, her şey güzel gidiyor.
Vallahi veriliyor. Koşturmaktan.
Sen de mi yemiyorsun?
Ben hiçbir şey yemiyorum Esra abla. Mesela sabahtan beri ne yediniz derseniz hiçbir şey yemedim yani.
İştahım daha da çok açık.
Bak Enis diyor ki ben açtım iştahım açılıyor diyor.
Vallahi.
Ya Allah yolunuzu
Remziye abla hayırlı olsun bu arada.
Sağ ol, teşekkür
vallahi.
Tarık çok seviyorsun sen
ederim.
Çok sağ ol
Teşekkür ederim.
pamuğu.
Enis abicim. Allah razı olsun.
Tarık'la çok sohbet ediyoruz.
Sağ olun.
Allah sizleri de hayırlı nasip etsin inşallah.
Amin amin inşallah Remziye abla.
Amin.
Evet.
İnşallah.
Remziye abla.
Hayırlı kısmetler.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Sağ ol.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Buyurun.
İnşallah.
Hadi. Hadi.
Sen bile hayatının tümü oldun. Gecelerine gün gibi doğdun.